Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Gym Tycoon'u yani spor salonu kurma oyununun yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu seri gerçekten çok sevdiğiniz ve güzel bir like patlaması gelmişti arkadaşlar. Yorumlarınız da beni gerçekten çok mutlu etmişti. Ben de dedim ki neden bu serinin yeni bölümünü çekmiyorum dedim ve bugün yeni bölümü geliyor arkadaşlar. Şimdi bugün yapacaklarımız arasında bayağı fazla şeyler var arkadaşlar. Event falan gelmiş Cadılar Bayramı'na özel boyuna. Ona da bakacağız. Yeni güncellemeler falan gelmiş. Hepsine bakacağız. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi yanımda bir tane Mustang var arkadaşlar. Bu da benim yeni arabam. Bunu da az önce aldım arkadaşlar. Şuradan aldım. 50.000 parayla alınıyor zaten. Bunları falan bir göstereceğiz size. Şimdi bir dur. Şu an görmüş olduğunuz gibi bir sürü param var. Fakat şuraya çöpler falan gelmiş. Bu sanırım bir önceki bölümde yoktu arkadaşlar. Şunları bir hemen toplamak istiyorum. Etrafa çöp falan atıyorlar bunlar. Yani şunları bir toplamakta fayda var arkadaşlar. Çünkü bunlar muhtemelen puanları falan. Allah'ım ya, gene mi yangın çıktı oğlum? Siz kafayı mı sıyırdınız ya? Şunu tamir edebilir miyiz? Ha, sıkıntı yok, bu sanırım çalışıyor şu an. Şöyle çöplerimizi toplayalım tekrardan. Abicim mata değil ya, şu çöpleri toplayacağım ben. He tamam, çöpleri toplayarak güzel başladık arkadaşlar. Şimdi her şeyi yükselteceğiz. Çünkü bir sürü paramız var. Allah'ım bu ne abicim, yanında şey yanıyor, sen burada ne yapıyorsun? Biniyorsun buna ya. Yanında bisiklet yanıyor, sen buna biniyorsun. Çok mantıklı. Şu çöpü de toplayalım. Oğlum bir acilen çöpçü almamız lazım bizim ya. Çöpçü değil. Acilen bizim bir temizlikçi almamız lazım arkadaşlar. Bu çöplerle uğraşılmaz ya. Neyse şimdi şöyle bir kere bir hemen bir çalışalım arkadaşlar. Çünkü bunda çok fazla para veriyor bize. Hemen şöyle hızlı bir şekilde kas basacağız. Bas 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 bas. Hadi oğlum. Çok güzel. Alkışlıyorlar beni. Aferin oğlum. Alkışlayın alkışlayın. Evet ben çok güçlü bir adam. Çok güçlüyüm, çok güçlüyüm. Şöyle kendi spor salonumuzda bile kasılıyoruz ya. Çok güzel. Şimdi şu etraftaki paraları toplayalım. Çünkü şu etraftaki paralar bize çok fazla şey katıyor arkadaşlar. Gerçekten aşırı karlı oluyor yani. Tamam, şu an 87.000 paramız var, tamam mı? Şu çöpü de son olarak topluyorum ve artık etrafı yükseltmeye başlayabiliriz. Şimdi şunu bir dur, orada birisi çalışıyor arkadaşlar. Şunu bir yükselterek başlayalım. Burada da birisi çalışıyordu ama neyse. Hemen şunu da yükseltelim. Bunlar zaten para bile değil bizim için artık arkadaşlar. Çünkü çok fazla geliştik. Hemen bunların hepsini yükselttik. Başka neyler yükseltiliyor? Bunlar yükseltiliyor mu? Hayır, yükseltilmiyor. Bu yükseltiliyor mu? Bu da yükseltilmiyor. O zaman biz ne yükselteceğiz abicim? Ya Allah'ım ya. Oğlum madem biz bunların hiçbirini yükseltemiyoruz, ne işi? Gene bir şey patladı. Allah'ım. Bunu nasıl patlatabildiniz ya? Şu an sanırım hiçbir şeyi yükseltemiyoruz arkadaşlar. Peki spor salonunu yükseltebiliyor muyuz? Hayır, spor salonunu da yükseltemiyoruz. O zaman yeni şeyler satın alacağız. Bu ilde bir gireyim arkadaşlar. Neler varmış şunlardan alabiliyormuşuz. Hemen bir tane alalım bakalım. Şöyle bunu da bir döndüreyim. Bunu nereye koysam ya? Bir tanesini buraya koyduk. Bu buraya sığıyor mu? Hayır, sığmıyor tabii ki de. Ulan nereye koyacağım o zaman ya? Tamam, şuraya koyayım arkadaşlar en iyisi. Evet, buraya da sığmıyor. Hemen şuraya sığıyor. Bunu buraya koydum. Gayet güzel. Bir tane daha bench press alalım arkadaşlar. Bunu da şöyle şu şekil şuraya koyalım. Tamam, başka ne alabiliyoruz? Şu an fazla başka bir şey alamıyoruz. Tamam, artık spor salonumuzu 25.000 verip yükseltebiliriz. Bakalım seviye 7 oldu ve oğlum bu ne? Pizzacıya döndü lan dükkan.
Vallahi billahi pizzacı dükkanına döndü. Aa, galiba artık çöp toplamamıza gerek kalmayacak arkadaşlar. Çünkü bize yeni şey aldırtıyor. Allah, bu paralar ne? Bu abi geldiğinde bize sürekli para veriyor ya. Abi aferin. Allah, gene bir yer patladı. Dur şimdi şunu da söndürüyorum ve gidip çöpçü satın alacağız galiba. Şu çöpleri toplayan bir tane adam lazım bize. Hem de çok acilen ya. Yeni bir eleman lazım. Bu neymiş lan böyle? Aynen öyle. 50 dolar veriyorum ve birisini alıyorum. Nick'i mi alsam, Cemal mı, Will mi? Will çok süslü püslü bir adama benziyor. Bunu bir alalım. Tamamdır. Will sen içeriği temizleyeceksin değil mi kanka? Yoksa yani ne işe yarıyorsun sen Will'ciğim? Bakayım. Aynen, Will içeriği temizliyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hemen şöyle paralarımızı bir alalım tekrardan. Şimdi bunların hepsini yükseltme geldi bildiğiniz gibi arkadaşlar. Fakat bunları yükseltmeden önce ben şöyle hepsinin bir yerini düzeltmek istiyorum. Hemen şöyle move diyeyim, tamam mı? Şöyle bir tekrar döndürelim ve bunların hepsinin bir yerini ileriye doğru taşıyalım arkadaşlar. Şöyle move diyeyim bunu da. Bunu da hemen bunun yanına. Bunların hepsini şöyle güzel bir düzenleyelim. Çünkü her level atladığımızda arkadaşlar, her level atladığımızda dükkan büyüyor bildiğiniz gibi. Dükkan büyüdükçe Allah, çok güzel şeyler oluyor dükkan büyüdükçe. Şuradaki paralarımızı alalım. Tamam. Ah, birazcık daha para geldi. Çok güzel oğlum, paramız hiç bitmiyor ya. Daha yeni yükselttik ama para hiç bitmiyor. Şimdi her yerde birileri var. O yüzden yükseltmek de istemiyorum ama aha tamam, bu kalkmış. Şimdi ben bunu şuraya koyacağım arkadaşlar. Bunların yanına da şöyle muhtemelen şeyi dizebiliriz. Şuradaki paraları da bir toplayalım da. Tamam. Şuradaki bench press'in yerini bu arada değiştiriyorum ve yine şu kardeşimizin yanına alıyorum arkadaşlar. Tamam, bunların ikisi burada dursun. Şunun da yerini değiştireceğim bu arada. Oo, bu arada bu Will arkadaşlar yanan şeyleri de söndürüyor. Aferin lan Will, çok güzel iş yapıyorsun ha, helal olsun sana. Şimdi şunun da yerini değiştireyim ve şu kankimi yanına almak istiyorum arkadaşlar. Aynen öyle, ikisi burada dursun. Çok güzeliz ya, baya güzel oldu. Ve gün bittiği için bize yine bonus para verecek sanırım arkadaşlar. Bekliyoruz. Ve aynen bu parayı toplayabiliyoruz. Çok güzel. Paramızı topladık yine. Şimdi bunların hepsini bir yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Şunu bir yükseltelim bakalım. Bunu bir tur daha yükseltebiliyor muyuz? Hayır, yükseltebiliyoruz da şu an değil arkadaşlar. Şu bisikletleri de şu şekil pencerenin kenarına doğru büyüteceğim arkadaşlar. Çok bu dip dibe olur böyle ya. Şöyle birazcık geniş dursun arkadaşlar. Şunu da tekrar şöyle alalım ve şöyle aralarında birazcık mesafe koyalım. Çok güzel oluyor ya. Dükkan var ya, efsane oluyor arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şunların hepsini bir yükseltelim arkadaşlar. Çünkü zaten bir sürü paramız var. Daha arabayla gezeceğiz oğlum ya. O kadar fazla çalışıyoruz ki yemin ediyorum arabaya vakit ayıramıyoruz ya. Tamamdır. Şimdi bunları da yükselttim arkadaşlar. Daha fazla neyleri yükseltebiliyoruz? Bunları yükseltemiyoruz. Bunu da yükseltemiyoruz. Peki bunları yükseltebiliyor muyuz? Hayır, bunların da hepsi 3 seviye arkadaşlar. Peki bunlar da yükselmiyor. Yoga matları yükseliyor mu? Bunlar da yükselmiyor. Oğlum hiçbir şey yükselmiyor la. O zaman equipment'a girelim ve yeni bir şey alacağız arkadaşlar. Şu box şeyini bir alalım bakalım. Bu baya güzel bir şeye benziyor. Bunu şöyle tam duvarla beraber orantılı bir şekilde koyalım arkadaşlar. Daha fazla ne alabiliyoruz? Şu an pek bir şey almaktansa birazcık çalışalım arkadaşlar. Ve yumruk şeyi gelmiş, yumruk atacağız.
Çok güzel. Ve başladım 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 başladım. Hadi oğlum, çok güzel yumruk atabilirim. Çok güzel yumruk atıyorum. Evet, beni alkışlayın. Babi abi de geldi yanıma. Babi abiyle beraber yumrukluyoruz şu an. <laughs> Allah'ım ya. Çok güzel. Paramızı yine kazandık. Ya şunları yapmayı sakın ama sakın es geçmeyin arkadaşlar. Çünkü bize gerçekten çok fazla para kazandırıyor. Tam para verip yapıyoruz ama gerçekten kazandırdığı paralar çok daha fazla. Şimdi gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir gym'e girelim bakalım, bir şey alabiliyor muyuz? Bir şeyler almamız gerekiyor. Bir tane daha şundan alalım mesela. Bunu da hemen şu kardeşimizin yanına koyalım bakalım. Simetrik oldu değil mi? Aynen, sıkıntı yok. Hemen peki başka daha ne alacağız oğlum biz ya? Başka ne aldırtıyor ki bize? Bakayım. Şu an birkaç tane daha bir şey almamız lazım çünkü fullememiz lazım. Will temizliyorsun değil mi kardeşim? Aferin sana. Şimdi koşu bantlarından bir tane alabiliriz. Ondan sonra şunlardan bir tane daha alabiliriz. Biz en iyisi bir tane daha koşu bandı bir alalım arkadaşlar. Çünkü bu gerekiyor zaten. Şunu bir alalım. Bunlar çok ucuz oğlum. Bu ne böyle ya? Aşırı ucuz. Bunları da alabildiğimiz kadar alalım arkadaşlar o zaman. Madem bu kadar ucuzsa. Hemen şöyle bir level basalım. Bunu daha 4 seviyeye kadar yükselteceğiz. Bir tane daha basalım. Ve son olarak bir tane daha basamıyoruz zaten. Ve bu arada seviye yükseltebiliyoruz ve 40k istiyor. Şu an benim 60k'm var. Bence alabiliriz arkadaşlar. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Hemen yükseltelim bakalım. Seviyemizi kaç yaptık? 8 yaptık ve gerçekten iyice pizzacı dükkanına döndü. Bu ne? Oğlum masa sandalye falan geldi buraya la. İyi gelin şurada pizza falan yiyek. Allah'ım ya. Dükkan iyice güzelleşecek diye bekliyoruz arkadaşlar. Dükkan iyice kötüleşiyor yemin ediyorum. Ve yeni bir şey açıldı ama bu 45.000. O kadar param yok şu an. Şimdi şu yoga matlarını acilen bir yükseltmem lazım arkadaşlar. Uzun zamandır yoga matlarını yükseltmiyordum çünkü. Şunları bir yükseltelim, tamam mı? Tüm paramız bitti ama ölsün. Acilen yükseltmem lazım. Hatta gidelim ben bir çalışayım arkadaşlar tekrardan. Çalışma şeyi tekrar gelmiş. Hemen bir çalışmak istiyorum çünkü arkadaşlar çalıştıkça daha fazla para kazanıyoruz. Şimdi hemen göstereceğim şimdi zaten size. Ve şu an 1500 skor yaptık. 2000 yaptık. 2500 ve 3000. Ve şöyle tüm paraları bir toplayalım. Gelen parayı zaten görmüş olduğunuz gibi direkt 18.000'e geri çıktık arkadaşlar. Yalnız şu yeni seviye level yoga matları çok güzelmiş. Şunu da bir güçlendireyim. Bu arada şu su şeyini bir şu şekilde köşeye alalım arkadaşlar. Çok ortalıkta kalmış bu. Tamamdır. Çok güzel. Şu an hiçbir paramız yok arkadaşlar. Fakat paramızın ölmemesi bence bizim için bir sorun değil. Çünkü bir tane kral adam geldiğinde bize bir sürü para verecek zaten. Bu arada şunların da bir yerini bir değiştirsem ya. Ya arkadaşlar bunların yerini tekrar mı değiştireceğim gene ya? Oho, hepsi büyüdüğü için tekrar yeni yer istiyorlar. Ya Allah'ım ya. Neyse şunu tekrar bir şuraya alalım. Alalım bunun yanına. Tamam mı? Şu bisikletleri tekrardan bir yerini değiştireceğim. Şöyle köşeye doğru. Tamam. Sen de gel kardeşim benim. Şu anda aşırı güçlendik ve aşırı zenginim arkadaşlar. Fakat şu şeyleri almak istiyorum ben ya. Kral adam mı geldi buralarda para olduğuna göre? Aa, kral adam gelmiş galiba arkadaşlar. Hemen şuradaki toplayalım paralarımızı yine. Şimdi şunların hepsini bir tekrardan yükselteceğiz tabii ki de. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Mesela şunu bir yükseltmekle başlayalım. 5000 verelim, bunu yükseltelim. Bir 5000 de şuna verelim, bunu da yükseltelim. Ve efsane oldu. Kocaman oldular lan. Çok güzel görünüyorlar. Tamam, paramız bitiyor yavaştan ama ölsün. Tekrardan biriktiririz. Şurada dışarıda bir tane para kalmış. Ben bir onu almaya gideyim. Hatta şuradaki paraları bir toplayayım.
Muhtemelen kral adam geldi arkadaşlar, çünkü sürekli para atıyor bize. Çok iyi ya. Tamam, şu dışarıdaki paramızı da bir son kez alalım. Daha arabayla gezemedik bile, o kadar fazla çalıştık ki bugün arkadaşlar. Hiçbir şey yapamadık ya. Oğlum burada para verdi, nereye gitti? Allah'ım biri çelmiş galiba. Ve günümüz bitti, yine bize para verecek galiba arkadaşlar. Ve bugün kaç para verdin? Çok güzel para verdin sanırım. Hemen şöyle collect yapalım ve gayet güzel. Çok güzel para kazanmışız bugün de arkadaşlar. Gece oldu ama biraz da sabah olacak zaten. Şimdi şunları bir yükseltmekle başlayalım derken 10K ne oğlum ya? Çok pahalı bunlar. Bir de hazır yükseltmişken bunları yerinde bir taşıyalım arkadaşlar şuraya doğru. Tamam. Şimdi seni de bir 4000'e yükselteyim güzel kardeşim. Yüksel bakalım. Tamam, bu da yükseldi. Şöyle şimdi bunların hepsini bir tekrardan ileriye alalım arkadaşlar, tamam mı? Bunların hepsini bir taşıyorum ileriye doğru. Simetrik bir şekilde. İleriye taşıdıktan sonra yükselteceğim. Ve son olarak bunu da yükselttim. Şimdi şunları bir yükselt bakalım babacım. Yükselt kanka, yükselt kanka. 4500 4500 tüm paramızı alıyor ama efsane güzel oluyor var ya. Ve bunu da yükselttim. Çok güzel görünüyorlar ya. Şimdi yükselmeyen neler kaldı? Bisikletler kaldı. Bunlar yükselecek bir. Aa yo, bunlar yükselmeyecek. Şunlar yükselecek o zaman. Bunlar da yükselmeyecek. Biz neyi yükselteceğiz o zaman? Hiçbir şey kalmadı yükseltecek. Arkadaşlar o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Madem yükseltecek hiçbir şey kalmadı, biz şu arabayla bir gidelim bakalım. Şu etrafa sağa sola bir bakmak istiyorum ya. O kadar araba aldık, 50.000 dolar para verdik. Daha hiçbir şey yapamadık arabayla ya. Araba çok güzelmiş. Bu arada hiç eventler vardı, onlara da bakacaktık arkadaşlar. Şu yarış alanına bir gireyim bakalım bir. O eventlere de bakacağım zaten de. Şu yarış alanı neymiş ya? Acaba yarışa mı katılıyoruz? Ya bu ne oğlum? Koşu yarışı mı bu la? Allah'ım ya, ben de araba yarışı falan zannettim. Evet, araba sanırım pek bir şey yaramıyor bu oyunda arkadaşlar. Ama olsun, yine de arabamız var sonuçta. Zengin bir adam olduğumuz için hem çok güzel bir spor salonu kurduk hem de arabamız var. Bu arada farklı farklı spor salonlarını gezebiliriz bu sayede. Doğru ya. Merhaba kankacım, kolay gelsin de bir çekilirsen yoldan eğer geçeceksin de. Tamam, şurada da başka bir tane spor salonu var arkadaşlar. Yine pizzacı seviyesinde. Biz ondan çok daha yüksekteyiz de şu ortadaki şeyler falan ne acaba ya? Bunların da ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Sanırım şu anki oyunda en yüksek seviye bizim arkadaşlar. Bu neymiş? Bu kaçıncı seviye oğlum? Bu bizimki değil. Oha. Bu bizimkinden daha iyi galiba arkadaşlar. Baksanıza adam saray gibi bir şey yapmış ya. Neyse artık evimize gidebiliriz sanırım. İnelim arabadan ve evimize gidelim. Şimdi şöyle bir arabayı da buraya çağıralım arkadaşlar. Tamam, gayet güzel. Şimdi burası gene patlıyor. Will temizle güzel kardeşim. Ben son kez bir kere daha spor yapmak istiyorum arkadaşlar. Hadi oğlum bas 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 bas. Bas lan Emirhan, bas lan Emirhan. Çok güzel var ya, bunlar çok para kazandıracak bize arkadaşlar. Güzel basıyoruz ve 4000'e yakın şey yaptık arkadaşlar, seviye yaptık. Şöyle paralarımızı toplayalım. Tamam, gayet güzel. Şimdi neler kaldı bir bakalım. Gym'e giriyorum ve ha yeni bir şey satın alacaktık. Deadlift arkadaşlar, 45.000 dolar verip şunu bir alalım. Bu bayağı efsane bir şey galiba. Oğlum bu ne? Çok güzel ama çok pahalıydı bu ya. Hemen bundan aldık. Başka ne alacağız abicim? Ulan bir tane daha mı alacağız bundan? Oğlum o kadar param yok ki benim ya. Alamam ki ya. Bunu beklememiz gerekiyor sanırım arkadaşlar. Babi abi kolay gelsin abi. Sen spor yapmaya geldin. Aferin, helal abi. Yardım istersen ben buradayım. Arkadaşlar bence bugün çok güzel geçtik. Yeni araba aldık. Seviyemizi bayağı fazla arttırdık. Ve bence güzel kasıldığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizden bu videoya en az 3000 like bekliyorum. Gerçekten bu oyun benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şu spor salonunu son seviyeye kadar çıkartmak istiyorum.
Ve burada yeni yeni arabalar var arkadaşlar. Eğer gerçekten isterseniz Bugatti falan var, Audi var, Bugatti var, efsane arabalar var. Bunları da satın almak istiyorum arkadaşlar. Eğer gerekirse Robux yatıracağım ve satın alacağım. Bu arada eventte ne vardı ona da hiç bakmadık da. Burada ne diyor bilmiyorum ya. İstemiyorum valla. Neyse, bunu da bilenler varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay.